Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Cevdet Karal imzalı Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Everest Yayınlarından çıkmış. Kapağını çok beğendim. Arka kapağındaki bir şiirden bölümle devam edelim. O kadar yalnız, başıboş dolaştım ki dudaklarım çatlıyor suskunluktan, söyleyecek bir sözün kalmadı mı ey Rabbim? Elçilerine gönderdiğin elçin değil miyim senin? Her söylediğini ilettim, kelamın tükendi mi? Cevdet Karal böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı benim Cevdet Karal'dan okuduğum ilk kitap oldu. yüz yetmiş dört sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta aşk, çiçek, dağ, deniz, dünya yaşantısı, düş, evren, gece, gemi, gündüz, hüzün, inanç, insan, mistisizm, mucize, Nuh Tufanı, ölüm, ruh, sessizlik, söz, Tanrı, taş, tekne, tren, yalnızlık, yaratılış ve zorluk gibi geniş bir teması var şiirlerin sevgili arkadaşlar. Karal çoğu zaman kısa mısraları tercih ettiği şiirlerinde felsefeden de büyük oranda yararlanmıştır. Sağlam kurguya sahip şiirlerin birden fazla okumaya müsait olduğunu da eklemeliyim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Cevdet Karal, Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı. on yedi. İnsan mağarada çiçek açtı. on yedi. Kelimeleri kalbime koyan nasıl yazacağımı açıklamadı. yirmi dört. Buruşuk bir kağıda benzemiyor da değil açıldığımız deniz. otuz. Sol elimle siliyorum, sağ elimle yazdığımı. kırk beş. Çok oldu görmeyeli, yerinde misin? kırk altı. Anılar topukların üstünde birikir. kırk altı. Ve yürek hatırladığını hafifletir. elli bir. Kötülük her görüntüye sızıyor. elli iki. Ruhumu birbirleriyle çelişen arzularla yormuşum. elli üç. Ebediyet için vazgeçmek mi? Günübirlik özgürlükten. elli üç. İnsan paramparça, taş büsbütün. elli dört. Rıza gösterebilsen keşke, önemsiz biri olduğuna evrende. elli dokuz. Nasıl mücadele eder ruh? Niyetlerle, arzular saklıysa kendi içinde. altmış bir. Bilmez değilim, aç da kaldım, yalnız da. altmış altı. Yaşam uykudayken dünyanın bilinci benim.
yetmiş üç. Fark etmiyor kimse devam ettiğini filmin bitmiş göründüğü yerden. yetmiş dokuz. Yarı yarıya talaşla dolu. İçimiz her Allah'ın günü. seksen iki. İyi günlerde görüşmemiştik. Biz kötü gün dostuyduk. seksen dört. Ben elimden geleni yaptım. Ne kadar ertelesek erken. Vedanın kendisi. yüz on bir. Öpüyoruz, öpüyoruz. Bir şey eksik kalıyor. yüz on sekiz. Hakikati boğarak susturamazsınız. yüz kırk dört. Nakil akıldan üstündür. yüz altmış sekiz. Okumaya korkuyorum. Gece yazdığımı ertesi gün. Alıntılar bu kadar sevgili arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Son derece felsefi derinliği olan mısraları sizlerle paylaştım. Şuradan yüz otuz altı ve yüz otuz yedinci sayfaları sizlere göstermek istiyorum. Yine birçok mısranın altını çizip notlar aldım. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap lise öğrencilerinden başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan ya da mezun olmuş kimselerin tamamına hitap edebilecek düzeyde bir kitaptır. Gönül rahatlığıyla Cevdet Karal imzalı Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı adlı bu güzel şiir kitabını sizlere önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.